Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Madde elli dokuz, birinci kitap, üçüncü bölümün toplu manası. Madde altmış, misvakın hükmü. Fakihlere göre misvakın hükmünü okuyorum. Fakihlere göre misvak kullanmanın hükmüne gelince, Hanefilere göre her abdest alışta mazmaza esnasında misvak kullanmak sünnettir. Malikilere göre ise mazmazadan önce misvak kullanmak abdestin faziletlerindendir. Şafii ve Hanbelilere göre her namaz esnasında misvak kullanmak müstehap bir sünnettir. Bunun kaynağı Islam Fıkıh Ansiklopedisi cilt bir sayfa iki yüz on yedi iki yüz on sekiz. Evet, metnin toplu manasını okuyorum. Misvakın hükmünü okudum. Herhalde misvak kullanmak sünnettir dedik. Ancak oruçlu için zeval vaktinden sonra kullanılması mekruhtur. Bir dipnot not açıklamamız var. Herhalde misvak kullanmak sünnettir. Hanefilerle Malikilerin görüşüne göre misvak olmadığı takdirde parmak ile de misvaklanabilir. Şafiilerin sahih olan görüşüne ve Hanbelilerin Hanbelilere göre parmak ile misvaklanılmış olmaz. Bunun kaynağı Islam Fıkhı Ansiklopedisi cilt bir sayfa iki yüz yirmi. Evet. Herhalde misvak kullanmak sünnettir dedik. Metinde öyle geçiyor. Ve oruçlu için ancak zeval vaktinden sonra kullanılması mekruhtur. Zeval vakti nedir? Zeval vakti güneşin gök ortasına gelip batıya doğru meyledilen zamandır. Yani öğlenin ilk vaktidir. Bu kullanılması mekruh noktasındaki mekruhiyet ise Şafii ve Hanbelilere göre zevalden sonra yani öğlen namazından itibaren güneşin batışına kadar olan süre içerisinde oruçlunun misvak kullanması mekruh, mekruhtur. Çünkü Buhari ve Müslim'de şöyle denilmektedir. Oruç tutan kimsenin ağzının kokusunun değişmesi Allah katında mis kokusundan daha hoştur. Maliki ve Hanefilere göre oruç tutan kimsenin misvak kullanması mutlak olarak mekruh değildir. İbn-i Mace ve Hazreti Ayşe radıyallahu anhu'dan şöyle rivayet etmiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem oruç tutan kimse için en hayırlı hasletlerden biri de misvak kullanmaktır diye buyurmuştur.
Diğer taraftan Rabia bin Amr radıyallahu anh şöyle demektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sellemi oruçlu olduğu halde misvak kullandığını sayamayacağım kadar çok defa görmüşümdür. Şevkani şöyle diyor. Doğrusu, doğrusu oruçlu olan bir kimsenin günün başlangıcından da sonunda da misvak kullanmasının müstehap olduğudur. İmamların çoğunluğunun yani cumhurun görüşü de budur. Islam Fıkıh Ansiklopedisi cilt bir sayfa iki yüz on dokuz. Evet. Burada toplu manamızdaki herhalde misvak kullanmak sünnettir dedik ve onların açıklamasını bir dipnot olarak açıkladık. Ancak oruçlu için zeval vaktinden sonra kullanılması mekruhtur ve burada da mezheplerin efendim görüşünü beyan ettik. Rabbim Celle ve Ala Hazretleri yar ve yardımcımız olsun. Madde altmış bir. Misvakın sünnet olduğu yerler. Misvakın sünnet olduğu yerler. Misvak üç yerde daha kuvvetli sünnettir. Bir, ağız kokusunun değişmesi, sükût etmek ve onun dışındaki yani ağız kokusunu değiştiren şeyler gibi. İki, uykudan uyandığı zaman. Üç, namaza kalkacağı zaman.